Şimdi Ahmet Hocam'dan devam etmek istiyorum. Çok dilli eğitim gelecekte sizce gerekli olacak mı? Geleceğin eğitim sistemi nasıl olacak? Biraz İngilizce örneğinden girmiştik. Detaylandırabiliriz hocam.
Şenol Bey, teknolojik gelişimin etki gösterici alanlardan birisinin dil konusu olduğunu düşünüyorum. Çok dilli eğitimin şahsi görüşüm artık günümüzde dahi neredeyse gerekmediğini düşünüyorum. Çünkü bizim okullarımızda çok yoğun bir müfredatımız var. Öğrenilecek o kadar çok konu var ki, işte bilişim alanı bunlardan bir tanesi. Şimdi çok dilli eğitim dediğimiz zaman öğrenilmesi gereken iki tane dil var aslında. İyi öğrenilmesi gereken. Bir, Türkçe.
Kendi ana dilin.
İki, ana dilin.
Evet.
İki, ülkemiz için söylediğim zaman iki, İngilizce. Çünkü İngilizce ekonomik, siyasi, politik her anlamda dünyadaki şu anda geçerli dillerden birisi. Elbette bir öğrencinin yatkınlığı varsa 3 dil, 5 dil de öğrenebilir. Buna engel değil. Ancak her çocuğa 3 dil, 5 dil öğreteceğim diye, 2 dil, 3 dil öğreteceğim, yabancı dil öğreteceğim diye zaman harcamamanın doğru olduğunu düşünüyorum. Ona harcanacak zamanın belki de çocuklarımızın yeniliklerle ilgili, teknolojiyle ilgili alanlarda zaman ayırması veya en az bunun kadar önemli spor ve sanata ilgi duyması ve ona zaman ayırması sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ikinci bir dile harcanan zamanın bir profesyonel veya amatör bir sanat dalıyla, bir spor dalıyla uğraşmasına zaman ayırması o gençlerimizin hayatlarında daha mutlu ve daha sağlıklı yaşamaları için, dengeli bir hayat sürmeleri için çok gerekli olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok dilli eğitim teknolojinin etkisiyle artık gerekli değil. Çünkü şu anda Çinli ile Türkçe konuşan birisi Çince anlaşabiliyor. Yani tekstil işiyle uğraşan bir tanıdığım bunu yapıyor örneğin. Yani bu anlamda herhangi bir dilde cep telefonlarımızdaki akıllı uygulamalar ile bunu yapabiliyoruz. Hatta bunlar bedava, hatta bedavaya yakın derecede ucuz olan uygulamalarla bunu yapmamız mümkün. O yüzden dil öğrenmenin sonu yok elbette. Yani İngilizce öğrendiniz, Fransızca, Almanca, dünyada yüzlerce dil var. Bu anlamda geçerli olan dillerden İngilizceyi öğrenilmesi ve en önemlisi de konuşulması önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok dilli eğitim artık eski nesil bir eğitim olduğunu altını çizerek ifade etmek istiyorum.
Evet, bir de tabii burada teknoloji alanında da çok fazla gelişme oldu. Mesela şimdi işte Zoom'un siz Türkçe konuşurken karşı taraf, örnek veriyorum Fransızsa Fransızca olarak bunu anlık olarak duyması, görmesi imkanına kavuşacak ya da hangi dili konuşuyorsa o konuştuğu zaman siz onu direkt kendi dilinizde Türkçe olarak konuşuyormuş gibi anlayabileceksiniz.
Kesinlikle.
Benzer şekilde şu an işte kulaklıklar üzerinde çalışmalar var. Anlık çeviri yapabilen. Tabii ki performans tartışılabilir.
Kesinlikle.
Yani biraz önce Aykut Hocam Yapay zekaya okutturmuştu. Şimdi o yapay zekanın ilk okuduğu halleri hatırlayınca şu an bayağı bir gelişim sergiledi. Tabii ki bir insan gibi direkt akıcı konuşamıyor belki ama evet onlar da gelişiyor durumda.
Bunlar da aslında ilk versiyon ve demo aslında şu anda.
Dolayısıyla burada da bu tarz belki cihazların çıkmasıyla işte bir kulaklık olabilir ya da başka bir şey olabilir. Anlık olarak karşı taraftaki hangi dilde olursa olsun, çünkü bunun sonu yok dediğiniz gibi.
Kesinlikle.
Yani hangi dilde konuşursa konuşsun sizin anlamanız mümkün olabilir. O zaman işte bu teknoloji geldiğinde ne yapacağız? Şimdi İngilizce öğrenmeye çalışıyor herkes. Yani öğrensin tabii ki, Almanca diğerlerini de öğrensin ama o zaman ne olacak? O zaman o boşluğa mı düşecek? Tabii ki yani doğal olarak konuşması her zaman bir artıdır ama diğer taraftan işte diğer yönlerinin geliştirilmesi daha mı önemli hale gelecek? Burası gerçekten iyi değerlendirilmesi gereken bir şey. Katılıyorum. Bununla ilgili eklemeniz varsa hem onu rica edeceğim hem de farklı bir soru soracağım.
Tamam.
Çocuklarımıza işte ilkokuldan başlayıp liseye kadar eğitim hayatında bakıyoruz. İşte sabah başlıyor, öğleden sonra 2'de 3'te çıkıyor. Bir sürü ödev veriliyor. Daha ilkokul çağındaki çocuklar, ortaokul çağındaki çocuklar 3-5 saat ödev yapıyorlar. Yani gece yarılarına kadar, 9'a 10'a kadar bu çocuklar kendi performansına, artık onu benimsemiş olmasına göre değişen sürelerde ödev yapmak zorunda kalıyorlar. Bu doğru bir yaklaşım mı? Bunun tartışılmaya açılması gerekiyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Ben ödevin hikayesinden kısaca bahsedeyim Şenol Bey sizlere ve izleyicilerimize. Ödev ilk çıktığı zaman aslında bir ceza olarak çıkmış. İtalya'daki bir öğretmen çocuklara şiddet içermeyen bir ceza vermek istemiş ve ödev icat etmiş. Bu ödevi veriyor çocuklara. Tabii ki tekrar faydalı. Bakılıyor belli bir zaman sonra bu ödev faydalı. Ondan sonra devam ediyor. Aslında ceza olarak çıkan ödev artık günümüzde bazı öğretmenlerimiz tarafından ipin ucu kaçırılıyor. Ödev tekrar yani öğrenmenin pekişmesi için tekrar elbette lazım. Ancak bunun ilkokul bazında, ortaokul bazında ve lise bazında belli süreleri var. Hatta öyle ki ödev vermeyi biraz eve iş getirmeye benzetiyorum. Ben bir velimizle sohbetimizle kısaca anlatmak istiyorum. Ödevle ilgili bir konuyu konuşurken ödevin yani yanlış olduğunu, bunun görev, proje olması gerektiğini ifade ederken ben ödevin doğru olduğuna katılıyorum dedi velimiz. Mesleğini sordum, tıp doktoru olduğunu söyledi.
Evet.
Dedim siz eve hasta getiriyor musunuz diye <laughs> sormak durumunda kaldım. Aslında Okulların, öğretmenlerimizin, okulların okulda yapması gereken bir işi eve vermeleri boyutunda ödev var ise bu yanlış. Aşırısı.
Evde veliler yapıyor bir taraftan da. Veliler de tekrar ediyor.
Hatta kesinlikle velilere ödev veriliyor bu anlamda ve bu da çocuğun aslında ya bunu görevler, projeler olması lazım. Örneğin aileyle yapılacak bir aktivite olabilir. Bu bir salata yapmak bile olsa oradaki karışımı, tuzu, oranı aileyle etkileşimi sağlayabilecektir. Ama okulun yapması gereken işlerin tamamen veliye ve çocuğa yıkılması doğru değil elbette. Aşırıya kaçan, ipin ucu kaçmış durumlar elbette var. Çok güzel bir soruydu. Bu anlamda doğru düşünüyorsunuz.
Buradan da bir mesaj vermiş olalım aslında Milli Eğitim Bakanlığı'na.
Yanlış bir noktaya gelmiş durumda. Evet, evet.
Bence bu konuda bir değerlendirilmesi lazım. Hem öğretmenler açısından da belki onların kontrolü bir eziyet sürecine dönüşüyor olabilir. Öğrenciler açısından biraz önce söyledik, spor sanata yönlendirmek bir noktada o fiziksel ve zihinsel olarak aslında sağlığını daha üst seviyelere taşıyabilecek bir noktada zaman harcaması ya da teknolojiyle ilgilenmesi çok daha değerli olabilir günümüz koşullarında. Bunların da tartışılması gerekir. Muhtemelen de zaten değerlendiriliyordur diye düşünüyorum. Çok teşekkürler hocam.
Kesinlikle.
Şimdi
Ben teşekkür